Bunlar nedir oğlum ya?
Tokyo Drift pisti gibi. Okul değil, otogalerisi.
Yalnız ben şu kırmızıya bittim.
Ne yok ya?
Ya arabayı diyorum, sahibini mi diyorum sanki?
Abi nereden de buluyorlar böyle orijinal parçaları ya?
Kardeşim ben söyleyeyim. Alın teri değil, miras.
Aynen.
Peder sağ olsun yani.
Aynen abi. Bahse girerim bunların vergileri dünya paradır ve babaları ödüyordur ha.
Kesin.
Yoksa şu vasıfsızlar bu yaşta bu arabalara nasıl binecek?
Herhalde lan herhalde.
Anahtar teslim bebesi oğlum bunlar.
Tabii canım.
Hızlı, gerzek ve öfkeli.
Neyse canım. Zenginin malı çenenizi yormasın arkadaşlar.
Yani.
Ne oldu? Senin bir dibin düştü bakıyorum.
Ne alaka ya? Bilmediğimiz araba mı? Yani o kadar da ulaşılmaz değiller. Bizimkinin üstüne biraz koysak alırız bunu.
Sizinki?
E civciv işte.
Gözdeciğim eskisini götürürsün ama yenisini vermezler.
Yavaş yavaş be. Dikkat etsene.
Çekil çekil sen şimdi, şurada ezmesin.
Artist.
Okul burası.
Bir de gürültü kirliliği çekiyoruz.
İddiaya varım. Biz hem tekerini hem de havasını indiririz bunların.
Ben varım, varım.
Onların arabası varsa bizim de 10B'miz var.
Yine altıncı duyu yapışmış eline. Hadi yürü.
Abla ne kadar hızlısın ya. Okula senin kadar hızlı gelen, hızlı giden başka birini tanımadım. Hüseyin Bolt gibisin vallahi.
Çok espritüelsin Gözde, çok espritüel. Ah Gözde. Araba yok.
Başka bir yere park etmiş olmayasın.
Hayır Gözde, eminim kızım. Buraya park ettim, araba yok.
Abla hiç ihtimal vermiyorum ama bizim civcivi çalmış olmasınlar. Hayır yani böyle gözü bozuk biri falan araba sanıp yürütmüş olmasın.
Ay şaka yapma Gözde, şaka yapma şimdi. Ah Gözde inşallah. Bak Şerif Bey çektirmemiştir. Burnundan getiririm bunu, yemin ediyorum. Burnundan getiririm. Ah.
Yok. Vallahi yok, arabam yok. Vallahi yok. Çocuklar, benim sarı civcivi gördünüz mü? Hadi haydi, araba benim sarı tost var.
Hayır hocam.
Yok görmedik.
Ah, ah gitti araba.
Abla nereye?
Karakola.